Arkadaşlar merhaba. RS Matik kalın sarım. Yeni çıkmış bir makine. Diğer makinelerden çok farklı. Güçlendirilmiş ve kaliteli malzemelerden üretilmiş bir makine arkadaşlar. Piyasanın en iyisi diyebilirim şu an. Denemesini de yapacağım şimdi şöyle. Açayım şöyle. En başından. Şöyle görün. Bakın dibini, başını, ucunu, ortasını boş bırakması imkansız. Bakın pamuğuna kadar da dolduruyor. Bakın. Bakın arkadaşlar. Tam bir tekel kıvamı. Şöyle açayım. Bakın pamuğuna kadar da dolduruyor. Görüyor musunuz? Bir daha açayım şöyle. Hani kağıtta da ziyan etmeye gerek yok. Görüyorsunuz. Sonuna kadar da dolduruyor. Bunu Siirt'ten bir arkadaşıma göndereceğim. Şu altını da tekrar göstereyim. Bakın arkadaşlar. Tamamen kalınlaştırılmış. Yarım ay çelik olmuş. Dört kol eskisinden en az 100 kat daha sağlamlaştırılmış. Tertemiz makine. Sipariş vermek istiyorsanız isterseniz nakit, havale, kapıda ödeme, her türlü imkan var. Önden para da istemiyoruz. Makine stoğu da var. Yani biliyorsunuz normalde makineciler bir tane makine alıp alıp satıyorlar. Bizde öyle bir şey yok. Stok var elimizde. İstediğiniz zaman makine de gönderebilirsiniz arkadaşlar. Şimdiden herkese hayırlı olsun.